Muğla'da kadın cinayeti. Milli boksör kız arkadaşını öldürdü. Muğla'da yirmi altı yaşındaki milli boksör Selim Ahmet Kemaloğlu, tartıştığı kız arkadaşını dövüp göğsünden bıçaklayarak öldürdü. Muğla'da milli boksör olduğu öğrenilen Selim Ahmet Kemaloğlu, aynı evde yaşadığı kız arkadaşı yirmi beş yaşındaki Zeynep Şenpınar'ı öldürdü. D H A'nın aktardığı habere göre olay bu sabah saatlerinde Menteşe'nin Kötekli mahallesinde meydana geldi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden geçen yıl mezun olan yirmi beş yaşındaki Zeynep Şenpınar'ın bir arkadaşına "Ahmet'le net bir şekilde bitti, bir aydır hiçbir şekilde birbirimizle alakamız yok" mesajını attığı ortaya çıktı. Milli boksör olan Ahmet Kemaloğlu'nun ayrılığı kabullenemeyerek cinayeti işlediği belirtildi. Aynı bıçakla kendisine de zarar veren katil tedavi için hastaneye kaldırıldı. Öte yandan sosyal medyada cinayetle ilgili yapılan genç bir kızın bir erkekle aynı evde ne işi var? Hiç üzülmüyorum, hak etmiş tarzı yorumlar tepki topladı.